Sancıyan gecelerin ağırlığınca girdim hastalıklı uykularıma. Başucumda acabalarla beynime inen saat tiktakları, kalk git ona der gibiydi. Dokunsan kar gibiydim parmaklarında, kopsan buzul. Acının negatifi basıyor sözlerimi. Öldüm ulan üşümekten. Kapatsana gözlerimi. Vapursuz bir iskele gibi kaldım. Mutedil dalgalı yorgunluğum. Soysuzlaşan bir yanılgı gibi kıvrandım deliliğin biz, aşkın sen halinde. Meğer uçuruma yaslanmışım. Düşünce anladım. Girdabının vurgusunda söndürmüşüm gözlerimi. Öldüm ulan üşümekten. Kapatsana gözlerimi. Gittin. Sanki annem öldü. Gittin ve beni kendime uğurladın. Kimse kendine benim kadar yoksul değildir. İnsan kendini kendisizlikte nasıl bulur? Bir haciz gibi girdiysen içime, bu benim kendime olan borcumdandır. Sanki bir kuş gagalıyor beynime. Öldüm ulan üşümekten. Kapatsana gözlerimi. Yaşamla aramı açacak yaralara göz yumuyorum. Sana ağır yaralanmayı seviyorum. Kan kaybından ölüyorum. Dramlardan çalınmış bir ölüm gelir şimdi Suzinak makamında. Aşk yapmıştı o gece boğazıma. Kurtulsam ölecektim. O yüzden aram açık aramla. Nicedir oyun bozanım, susuyorum sözlerime. Öldüm lan küsmekten. Kapatsana gözlerimi. Her gemide bir fırtına izi saklıdır. Bundandır kendi gözyaşlarımızda boğulmalarımız. Saçların ağlıyor mu hala bilmiyorum ama kaybolursan dallarında bu senin kendine sarmaşıklığındandır. Bir kişinin yalnızlığının kaçta çarpımıdır iki kişinin yalnızlığı ve kaç yalnızlık çıkar bir kişinin yalnızlığından. Sus. Sus biliyorum. Yalnızlık yokluğun avuntusudur. Binlerce gündür boğazıma usturayım. Özgürlükte çürüyor uçurtmanın çıtaları. Dua et de ölümün farkına varmadan ölelim. Öldüm ulan ölmekten. Kapatsana gözlerini.